Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aşağıdan da anlamış olduğunuz üzere lenslerimi nasıl taktığımı ve nasıl çıkarttığımı göstereceğim. Bu sefer lafı cidden çok uzatmayacağım. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Şimdi ilk başta lenslerin nasıl takıldığını göstereceğim. Bunun için ihtiyacınız olan şey tabii ki de bir adet lens suyu ve bir çift lens. Ama lens takmadan önce şunu söylemek istiyorum. Mutlaka yüzünüzde makyaj olmasın ve elleriniz yıkanmış olsun. Çünkü gözleriniz vücudunuzdaki en hassas organlardan biri, hatta en hassas organ. O yüzden mikrop kapmasını istemeyiz diye düşünüyorum. Şimdi ben gözlüğümü çıkartıyorum, kör moduna geçiyorum. Makyajdan önce takmanızın sebeplerinden biri de makyaj yaptıktan sonra taktığınızda lensinizi gözünüzün mikrop kapma olasılığı daha fazla artıyor. Ama makyajdan önce taktığınızda hiçbir şey olmadığı için gözünüzde mikrop kapma olasılığı biraz daha azalıyor. Lensimi elime alıyorum şu şekilde ve mutlaka lens suyumla tekrar bir temizliyorum. Sakın kesinlikle lensinizi alıp direkt gözünüze takmayın. Şimdi parmağımı aldıktan sonra, tabii bunun için tırnaksız olsanız daha güzel olur, daha iyi olur. Şu şekilde gözümü açıyorum ve yukarı bakıyorum ve lensi yerleştiriyorum. Ardından lensim burada kalıyor ve gözümü lensimin olduğu tarafa doğru kaydırıyorum ve lens gözüme yerleşmiş oluyor. Diğer lensimi alıyorum. Şu şekilde yine suyu koyuyorum ve bu şekilde ovaladıktan sonra suyunu atıyorum ve lensimi parmağıma alıyorum. Yine hafifçe göz altımı aşağıya çekerek gözümü açıyorum ve yukarıya bakıyorum. Ve lensimi yerleştiriyorum. Tabi lensi gözünüze takmadan önce eğer yeni başlayan biriyseniz lens kullanmaya mutlaka lensin ters mi düz mü olup olmadığını kontrol edin. Onu da şu şekilde anlayacaksınız. Lenslerin üstünde 123 yazıyor. Eğer lensinizi elinize aldığınızda ve şu şekilde baktığınızda tersten 123 yazısı görüyorsanız sorun yoktur. Ama düz şekilde 123 yazısı görüyorsanız sorun vardır demektir. Şimdi ise ben makyajımı yapacağım. Makyajımı yaptıktan sonra lensimi tekrar çıkartacağım. Çünkü lensinizi mutlaka makyajınızı çıkartmadan önce çıkartmalısınız. O yüzden ben makyajımı yapıp hemen geliyorum. Şimdi ben makyajımı yaptım görmüş olduğunuz üzere ve lenslerimi çıkartacağım. Lenslerimi çıkartmak için iki yol göstereceğimi söylemiştim. Birinci yol benim artık çok yapmadığım bir yol olacak. <laughs> İkinci yol da her zaman kullandığım bir yol olacak. O zaman hemen birinci yöntemi gösteriyorum. Yine ellerinizin temiz olmasına dikkat edin. Mutlaka yıkayın. Kirpiklerimi alıyorum Şu şekilde lensimi aşağıya atıyorum. Üstten, üst çeperden tutup ve çıkartıyorum. Ve düz çeviriyorum. Lens kutuma koyuyorum. Üstüne mutlaka suyunuzu koymayı unutmayın. Ve kapatıyorum. Birinci yöntem bu şekildeydi. Gerçekten çok kolay. Özellikle yeni başlayanlar için aşırı kolay bir yöntem. Sadece üst göz kapağınızı tutuyorsunuz ve aşağıya indiriyorsunuz. Bu kadar basit. Zaten kendiliğinden çıkıyor lens. İkinci yöntem ise artık lens takmaya ve çıkarmaya alıştıkça kullandığım bir yöntem. Bunun için göz altlarımı hafifçe aşağıya indiriyorum. Gözlerimi tekrar açıyorum ve yukarıya bakıp lensimi parmağımla aşağıya indirdikten sonra elimle alıyorum. Aslında çok uzun tırnaklı olmamak gerek. Hatta tırnaksız olmak gerek. Çünkü yine aynı şekilde mikrop problemleri falan filan. Ve aynı zamanda tırnaklı olduğunuzda eğer çok bastırırsanız, mesela ben demin tutarken hafif biraz daha fazla bastırsaydım lensimi çizme oranım daha çok artacaktı. O yüzden lensinize biraz nazik davranmanız gerekiyor. Özellikle uzun tırnaklarınız varsa. Videoyu bitirmeden önce size şu bilgileri vermek istiyorum. Ben miyopum. Kullandığım marka da Acuvue Oasys isimli markanın lensleri. Ben şeffaf lens kullanıyorum. Renkli lens kullanmayı saçma buluyorum. Çünkü renkli kullanan insanlara baktığınızda çok balık gibi bakıyorlar ve fake oldukları çok belli oluyor. Ve ayrıca insana en çok yakışan göz renginin kendi göz rengi olduğunu düşünüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Bu lensler ayda bir değiştirilmesi zorunlu olan lensler. Ben lensimi bir gün bile geciktirmemeye dikkat ediyorum. Çünkü lensinizi bir aydan fazla kullandığınızda lensinizin gözünüzün içinde yırtılma olasılığı bile artıyor. Ayrıca gözünüze zarar veriyor, batma yapıyor vesaire. O yüzden dediğim gibi mutlaka ayda bir lensinizi değiştirin. Lens suyu sizin keyfinize göre istediğiniz lens suyunu kullanabilirsiniz. Ben Bio True isimli lens suyunu kullanıyorum. Bu da benim son lens suyum. Hatta bitmek üzere, yeni bir tanesini almalıyım artık. Bunun dışında söyleyeceğim pek bir şey kalmadı. Eğer lenslerle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıya yazın. Elimden geldiğince zaten yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.